Nako sevgiyle.
Merhaba hanımlar. Şimdi size tığ işlerinde sıkça kullandığımız ikili trabzanın nasıl yapıldığını göstereceğim. Küçük bir parçada göstereceğim için şu kadar bir zincir çektim size. İkili trabzana başlayabilmek için tığımızın üstüne iki defa doluyoruz. Ve dört tane zincir atlayarak beşinci zincire batıyorum. İpliğimi çekiyorum. İlmeğimde oluşan dört tane ilmeği üç kere de çekiyorum. bir, iki ve üç. iki defa doluyorum. Hemen yanındaki zincire batıyorum. İlmekten ipimi çekiyorum. Tığımızda gördüğünüz gibi çektiğimiz iplikle beraber dört tane ilmek oluştu. İlk iki tanesini kesiyoruz. Tığımıza iplik dolayarak diğer ikisini alıyoruz. Kalan iki tanesini alıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Tığımızın üzerine iki defa doluyoruz. bir, iki ve üç defa da çekiyoruz. bir, iki defa doluyoruz. Zincire batıyoruz. bir, iki ve üç defa da çekiyoruz. Sıra boyunca bu işleme devam edeceğiz. Tığ işlerimizde pırlantamız çok güzel oluyor. bir, iki defa doluyoruz. bir, iki, üç defa da çekiyoruz. iki defa doluyoruz. Zincire batıyoruz. bir, iki, üç defa da çekiyoruz. Pardon. Bu işlemi bu sıranın sonuna kadar böyle devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi ikili trabzanla bir sıra ördük. Hanımlar, ikili trabzanı özellikle uzun görünmesini istediğimiz tığ işlerinde kullanacağız.
Nako sevgiyle.